Eller hem 18 Mart Çanakkale Zaferi'nde şehit düşen kahramanlarımız için hem de depremlerde hayatını kaybedenler için semaya açıldı. Erzurum Lalapaşa Camii'nde mevlid programı düzenlendi. Bundan tam 108 yıl önce Çanakkale'de tarihin en büyük mücadelesi verildi. Çanakkale'yi geçilmez kılan tüm kahramanlarımız bugün dualarla anıldı. Erzurum Lalapaşa Camii'nde hem Çanakkale şehitleri hem de depremde hayatını kaybedenler için mevlid okutuldu. Program Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'nca düzenlendi. Cuma namazından önce başlayan mevlid programına yoğun katılım oldu.
ومن النار سترا وحجابا فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Program yapılan duaların ardından sona erdi.
Bizleri huzurundan boş çevirme, dualarımızı kabul eyle. Bizlere rahmet eyle, mağfiret eyle, bizleri bağışla ilahi, bizlere acı. Ya Rabbil Alemin, okunan hatmi şeriflerin kabullerini en güzeliyle, mevlid-i şerifleri, salatu selamları kabullerini en güzeliyle kabul eyle.